Olarak iş bulsaydın üniversiteye gitmene gerek kalmazdı.
Max, neden biraz zaman kazanıp acını kalbine gömüp panço paketini utanç rafına koymuyorsun ha? Ah, inanılmaz üç boyutlu gözlük. Şunları takıp kendini başka nelere kaptırmışsın bir bakalım, olur mu? Aa, evet. Ah, ah, inanılmaz taşıma değneği. Bunu hatırlıyorum. Seni istediğin yere götürür, öyle değil mi? doksan santim uzaklıkta olduğu sürece.
Evet. İşte bu üç kağıt değil. Taşı beni. Aa evet. Deponun ne olduğunu hatırladım. Taşı beni dediğimde çevrede bulunan kişi bayılıyor. Evet, haklıydın Justin. Bu tür şeyler üç kağıt. <gasps> Zihin okuma seti, bunu kesin alıyorum. Evet.
Vay canına. Teşekkür ederim Harper. Dinle takıldığım zamanlar için böyle bir kıyafet yapman harika ama bunun bir parçası olmayacaksın, değil mi?
<laughs> Bu dinle ikiniz için değil, sürücü eğitiminin ilk günü için. İyi başlangıcın zararı olmaz. Ah! Ah! <laughs> Sorun değil Bayan Russo, yol size ait. Geçiş önceliği hep yayalarındır.
Ah. Aa, tatlım dinle, bağışlayacağın kullanılmış arabana ihtiyacı olan birine verebilecek bir yardım derneği buldum.
Harika, yardım derneklerini severim ama bağışlayacak arabam yok.
Aa, evet e, var. Garajdaki hurda yığını. Çamaşırhanemize garaj deterjanı.
Ha ve üzerinden çoraplar sarkan bir koşu bandı olduğu için aynı zamanda jimnastik salonu.
Aman tanrım, o geldi. Ne yapayım, ona ne vereyim?
Salata seviyor.
Pekala, güzel. Tamam.
Alex, bu salata değil.
Aa, tamam pekala. Güzel. Aa, şimdi benden hoşlanıp hoşlanmadığını nasıl anlayacağım? Onunla yalnız konuşmamız gerekiyor.
Oo, bir erkeğe asla yalnız konuşmanız gerektiğini söyleme. Kulağa nasıl gelir biliyor musun? Başın dertteymiş gibi. Ya da kız duygularıyla ilgili konuşmak istiyormuş gibi ki bu da dertte.
Sizi neden dinliyorum ki?
Bir erkeğin fikrini istemez misin?
Evet, siz hemşire kılıklılar gidip bir erkek gönderin.
Oo. Hemşirelerin yüzde beş nokta dördü erkektir. Bu asil meslek.
Evet, bir diğer asil meslek nedir biliyor musun? Pek çok sözcüğü idrak edememesine rağmen onuncu sınıftaymış gibi Alex'le konuşmayı sürdürmek.
<laughs>